Dolayısıyla ikinci başka bir sıkıntı var modern tıpta. İkinci bir sıkıntı endüstri olması. Dolayısıyla kapitalist endüstrisi, ilaç endüstrisi bilmem ne, doktorları satın alıyorlar, işte araştırma merkezleri kuruyorlar, ilaçlar icat ediyorlar. Ondan sonra kendi ilaçlarını pazarlamak için o kapitalizmin inanılmaz şeytanlıklarını kullanıyorlar. İnsanları zehirliyorlar. İnsanları ilaçlarla öldürüyorlar. Yani bir sürü hastalığın tedavisi falan çok rahat bir şekilde yapılabilecek durumda. Tedavi yöntemleri, ilaçları, şunları falan bulundu, uyguluyorlar, uygulamıyorlar. Bulabilirler, isteseler bir sürü şeyin tedavisini yapabilirler. Yani acayip bir şekilde gelişmiş bir biçimde tıp. Ama mafyatik bir şey var. Kapitalizm, yani mafyatik ifadesi hafif bir ifade, barbar. Rakip istemez. Yani paraya tapıyor. Ya putperest, pagan işte. Dünya yani paranın kulu işte, gücün kulu. Dolayısıyla putperest. Yani Kur'an-ı Kerim'deki ayetler, yani özellikle hevasını tanrı edinenler, ilah edinenler, hevasını, nefsini, çıkarlarını, değil mi? Muazzam ayetler var Kur'an-ı Kerim'de. Yani aslında hiç eskimeyecek ayetler bunlar. Hiç yani ayet eskir mi? Eskimez. Ama her zaman diri, her zaman bize şu an acayip bir şekilde sanki bugün inmiş gibi hitap ediyor. Böyle ayetler yani. Acayip bir şey.